Herkese selam. Normalde işimin dışında video yapmıyorum. Ama artık ara ara hayatla ilgili fikirlerimi, düşüncelerimi, görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Şu son zamanlarda üzgünüm ama e, ölü üzerinden e, bir takım duygularını, düşüncelerini etrafa e, serpen, atan e, insanların maalesef e, var olduğunu bilmek, vardır illaki vardır da böyle hani açık açık anlatmaları çok üzücü. Yani aklım almıyor. Bir insan ölmüşse artık o Allah'a aittir. Onun hakkında herhangi bir kötü söz söylemek insan olana yakışmaz. Bu kim olursa olsun Allah'a inanmayabilir, onun isteğinin dışında bir hayat yaşamış olabilir. Yaşantısına saygı duymayabilirsin ki duymazsın olabilir. Ama insana, insana saygı duymak zorundayız hepimiz. Fikri, düşüncesi farklı farklıdır insanların. Herkesi tek tip yapmak, ancak iyi örnek olursan insan seni <laughs> örnek alabilir yani. Kötüden örnek olmaz. Yazık diyorum. Allah aklımızı başımıza getirsin diyorum. Ölenlerimizin hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Kimin ne olduğunu sadece Allah bilir. İyi günler.